Ya anacığım şunun içine az bir kavurma kırpıkla ya. Ya bir de bana iki tas getirin, ben yiyemem ki tek tas.
Tamam benim gavur oğlum. Aferin sana, çok yedin, şarjın da olsun. Daha ben sana kurşun aşı yapacağım. <laughs>
Bir haftada bayağı iyi toparladın Cevahir. Seni böyle gördüğüme çok sevindim.
Razı olsun. Ay! Ay, ay! Bak çok sevindiniz. Nazar kaçtı böğrüme anam.
Dur.
Oy flash disklerim sancıyor.
Dur. Dur bir bakayım, dur dur.
Oy flash disklerim sancıyor. Ay dur kız. <laughs> Dur kız.
Tamam dur.
Ya çıplak etime dişi eli deyince gıdıklanıyorum ya. <laughs> Ama bu tıbbi bir dokunuk tabii babaanneciğim. Şimdi ya şaka maka Hayat Hanım. Beni ameliyat ederken içimi falan açtınız. Bari havalandıraydınız da şöyle dip köşe. Öyle dikeydiniz. Ya da ne bileyim ben böyle bir çıt çıt yapaydınız da her iki yanımdan. Ben de derimin altından göynek giyeydim.
Her şey çok iyi görünüyor Cevahir.
Öyledir, sağ ol.
Bak. Bu benim kartım.
Ya niye zahmet ettin?
Eğer bir şey olursa beni mutlaka ara. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Evet, ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Olur mu güzel kızım, müsaade Allah'tan. Gene gel ama bekleriz, olur mu? <laughs>
Kızım, bu gavur oğlanın hastalanmasını bekleme. Çık çık gel, çık çık gel. Benden sana Hipokrat izni. <laughs>
Tabii canım. İki lafın belini kırardınız. Sen de gelip tıbbi müdahalede bulunurdun.
<laughs> Çok hoşsun Cevahir.
Sağ ol.
Sen dikkat et kendine.
Tamam.
Fazla yorma kendini, değil mi? Hoşça kalın efendim. İyi günler, görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol Dok. Allah senden razı olsun.
Güle güle güzel kızım, güle güle buyur.
Yani bravo ya benim biricik geniş ailemin anaç kolu. Yani sizin kaş göz olmanızla benim baş göz olmam arasında ince bir kirpik var değil mi?
Oğlum fena mı işte bak, akça pakça doktor. Allah biliyor ya, ben sana hep böyle beyaz önlüklü eczacılar yakıştırıyordum. Ah, kapı, ben bakarım.
Lan gavur oğlan. Nazlanacaksın da ne güldürüyorsun kızı ha? Sanki biz bilmiyoruz değil mi kızların güldüren erkekten hoşlandığını? Ay Kosnik dedem beni kaçırdığı gün bir güldürdü, bir güldürdü. Gözlerimden yaş geldi. <laughs>
Aman bakın bakın kim geldi ta Almanyalardan. Claudia yenge, welcome welcome. Welcome, welcome.
Hoş geldin Claudia yenge. Hayırdır dayım nerede? Döviz bürolarında mı hırpalıyor?
Schwein, adı batsın inşallah. Siyahi bir kadın bulmuş kendini, onunla bastım.
Amanın gördün mü vanası gevşeği?
Ben de zorla elinden vekalet aldım. Kusura bakma Muazzez ama bu evin hakkını yarısı bana devretti o karmaşa içinde.
Ben de evi satmaya geldim. Benim hakkımı.
Ver bakayım şunu. Dankeschön.
Bitte schön.
Hayır, siz niye kendi uçkur davanıza bizim evin velayetine alet ediyorsunuz anlamıyorum vallahi.
Ben bilemem. Bu evin yarısını satılığa çıkarttım. Parayı siz verirseniz sizin olur. Akrabalık başka, iş başka.
Claudia yenge yırtarım seni führerini ha. Değil sen, Mihail Balak gelse vermem bu evi ya.
Ay.
Ay! No. Ay Ulvi dur ya, ne yapıyorsun? Allah'ım yalasaydın bari. Dudağında uçuk çıkmış zaten, makyajımı bozdun.
Kız sıfatın acıymış ha. Bu ne kadar makyaj ya? Düğüne mi gidiyorsun?
Ne düğünü Ulvi ya, ne düğünü? İşsizlikten sıfatım belirsizleşti. Copum düğüm düğüm oldu. Bankaya iş görüşmesine gidiyorum. Müdürü babamın eski bir arkadaşıymış. İnşallah yardımcı olacak bana.
Ana! Torpil! Kız bana bak. Anlarım bu olaydan ya. Beni de alırsana bankaya. Ben var ya böyle kartsız para çekebiliyorum.
Ay balçık balçık konuşmayabilir misin Ulvi ya? Ölüyü diriyi ektin, gözün şimdi finans sektörüne mi diktin? Herkes kendi sektörüne kardeşim. Sen git gıda sektöründe benzin yakmaya devam et.
Vay hareketleri kes. Seva. Öyle olsun bakalım ha. Hor göre beni küçümse. Tamam büyük abdestimi şimdi ayazı yapıyorum. Ama gün gelecek tamam mı? Sifonu lükse, cikse, fikse çıkacağım arkadaş.
Tamam tamam be, gel buraya. Ver bakalım bir şans duduşu. Bir de kulak memişi. Allah'ım inşallah alacağım bu işi. Nerede kaldı?
Sen alırsan ben de alırım Seva. Torpil.
Ya böyle dayılık olmaz. Bakın izin verin. Gideyim paslı çiviyle dürteyim, rencide edeyim dayımı geleyim.
Sus lan parçacık. Vallahi şu ergen ateşini anamın elindeki bardağı böyle kafandan aşağı boca ederek söndürürüm ha. Tamam dayım ayıp etti. Kabul ediyorum ama o para bulunacak aga. Canı cini yok bu işin.
Allah cezasını versin Redayı'nın. Lan yedi milletten kadınla birlikte oldu. Başka biri olsa dünya barışını sağlardı be. Şeytan diyor kalk git akrabalığı kes.
Öyle kalk git de olmaz bu iş ya. Yani kızcağız abisine karşı ne kadar çabaladı, direnç gösterdi evin yarısını almak için. Ama olmadı. E o zaman bundan sonrasını bizim yapmamız lazım. Alalım evin yarısını, yapalım kızın üstüne. Onun da gözyaşı dinsin.
Muazzez anne dağ başımı duman aldı. Ben de varımı yoğumu ortaya koyarım bu ev için. Çok mutluyum ben bu evde. İşten eve tek tek basarak geliyorum. Otobüslerde bile hep gülesim geliyor. Hop sürdür Mürsel.
Titrek enişte bir dur, tomurcuklanma hemen ya. Bu ailenin büyük oğlu ve gurur menbaı ben olduğum için izninizle bu parayı ben bulacağım. Kaç para bu evin yarısı?
Yani 80 binle 100 bin euro arası değişir.
80 bin euro iyi.
Ya geri git Cevahir. At yarışıyla, it kamışıyla bulunur mu para?
Enişte şimdi sana tokat gibi bir cevap verirdim. Ya da çoraplarımı çıkartıp çıplak ayağımla ağzının ortasına bir tane depik atardım ama. Neyse işim gücüm var.
Ya 80 bin az para mı ya? Biz daha başımızı sokacak bir ev bulamazken sokakta kaldık resmen.
Ya merak etme abla. Kalmayacağız sokakta falan. Gerekirse parayla isyan ederim. Yine de vermem evimizi o uzaktan namerde.
Yani oğlum bak.
Hiç merak etme sen Devir abi. Ben bu Müfik'in ağzına kayış takıp duyu organlarına yön vereceğim. Bir daha hiç ses çıkmayacak. Bunu hiç merak etme.
Ya şimdi sen bırak Müfit'in ağzını yüzünü de. Asıl ses kirişçilerin evinden çıktı. Muazzez ablanın abisi Üzeyir bir başka kadın üzerinde yakalanınca o da yengemiz Claudia'ya vekalet veriyor, evin yarısını satılığa çıkartıyor.
Aklıma çok kaymaklı bir fikir geldi Müfik. Oğlum ben bu akılla ölmem lan. <laughs> Allah. Bu Cevahir denen sefilin evini ben alacağım. Başlatma lan vicdanından, etinden, sütünden. Allah Allah. Biz bu ezeye kanımızı verdik, hayata döndürdük. Buraya gitti Şükufe'yi kendine döndürdü. Şüküfe ay çiçeği, ben güneş. Şükufe'nin aşkı bana dönüp çiçek açacak Müfik. Yürü hadi kalk. Bu Cevahir denen bindallının zor gününde yanında olup biraz da biz zorluk çıkartalım. Kalk bakayım. Lan oğlum iyilik yapa yapa pamuk gibi oldum lan Müfik. Vallahi geçen gün annem cebime okunmuş fasulye koydu. O yeşerdi düşün. Yürü.
La ilahe illallah ya. Ulvi görüyorsun değil mi? Su aygırı Claudia geldi ocağımızın altını kıstı. Çok seri para bulmamız lazım Ulvi.
Vücudumuzu satsak ya Ceva.
Ulvi kırıklarını alırım kalbinin senin. Bucaksız Ulvi.